Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Batur Alp var. Tabii o Skywars oynamıyor. Hunger Games oynuyor. Bu arada ben aha, Batur Alp'i az önce Hunger Games'te yendim.
Sus lan. Seni öldürürüm çocuk.
Hmm.
Oğlum üç kişiyiz la biz şu an, biliyor musun?
Çok iyi, çok iyi şeyler aldım.
Ana team la diğer ikisi. Oğlum ben bittim vallahi, ben bittim. Diğer ikisi team ya. Ana üç kişi değilmişiz la, on on beş kişi varmış demin gördüm. Bakalım bir dönünce aman tanrım dedim.
<laughs>
<laughs> Yaptığımız o geçenki montaj neydi ama ya.
Aynen. Bu arada arkadaşlar şey, biz Batur Alp'le Kız Nasıl Tavlanır çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Tabii daha o şey yayınlanmadı.
Aynen. Yayınlandı yayınlandı ya, yayınladık biz dün akşam.
Yayınlandı mı? Hı.
Aynen yayınlandı.
İşte
Kız rolünde ben vardım.
evet arkadaşlar, onu izleyebilirsiniz.
Yani bayağı güler. İzleyin izleyin.
Ee, bir de Sky, daha çok Skywars bölümleri istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sakın olmayın. Abone de olmayın, beğenmeyin. Şaka şaka, beğenin, abone de olun. Adamın dibi yani ya.
Vay vay vay. Çok iyi şeyler aldım.
Çıktı lan.
Çok iyi şeyler çıktı. Ne çıktı? Çok iyi şeyler çıktı.
Oğlum la şu an senin skinin aynısı var karşında.
Ha.
Ha.
Onu ben bir güzel döverim. Bir güzel döverim.
Oğlum bekle, ben de Hunger Games videosu çekeceğim şimdi, bekle bir başlatayım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games'in yeni bir bölümündeyiz. Daha çok Hunger Games gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok hızlı söylediğimi ben de fark ettim. Şu an ne dediğimi ben de anlamıyorum. Her neyse. <laughs>
<laughs> Abi ben chest göremiyorum. Ha. Chest gördüm. Oo, diamond ayakkabı.
Yemin et.
Yemin.
İyi. Bu arada arkadaşlar yanımda Miraç var da o Skywars oynuyor şu an.
Bok.
Yani benle değil.
Hı hı.
Ben dedim gel Hunger Games oynayalım dedim. Şey dedim. Ya Skywars diye oyun olmaz dedim. Beni dinlemiyor işte. Gitti Skywars oynuyor.
Ben onu dilemiyorum.
Abo Diamond. Abo. Abo.
Çok iyi.
Hayvan gibi item alıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Çok feci item almış. Abi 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 abi. El bende. E tabi Miraç benden küçük ama. Ya ben şey ne diyorum öyle şakasına. Miraç'a demiyorum bir de yani kendi kendime konuşuyorum ben. Manyak mıyım da ben kendi kendime konuşuyorum. Niye ben kendi kendime konuşuyorum lan? Vallahi kendimi ben de anlayamıyorum. Hatta şu an dediklerimin hiçbirini anlamıyorum. Rapçi gibi söylüyorum yani. Tamam susuyorum, <laughs> konuşmayacağım artık ya. Yani rap'i de iyi söylerim yalnız ben yani. Abo bak iki kişi dövüşüyor burada. Dur bak şunu keselim.
Kimse benim yere gelmiyor değil mi?
Abo diamond ayakkabısı mı var onun?
Hı.
Abo. Ha yok, skin öyle ya.
Tamam adam kestim.
Bir, bir adam daha öldü bende.
Dur ben. Aa, adam kestim, adam kestim, adam kestim, adam kestim. Kesemedim.
Abi düştüm ya.
Dur. Bir geçirebilirsem ben buradan bir bunun kafasına.
Düştüm ya.
Aldım adamı, çok az canı kaldı herhalde.
Şurası benim evim arkadaşlar.
Bir el daha oynasana. Yani neyse.
Tamam. Arkadaşlar bir el daha oynayacağım ben. otuz üç T L'm var bu arada.
otuz üç T L değil coin.
Coin işte.
Oğlum şu an canım full bir tane şey zır, zırhlı ama silah olmayan adamı.
Of çok iyi. Hani biz ölmüştük ya burada.
Hı?
Çok iyi işte burası. Burada Diamond Bot falan çıkmıştı değil mi bize? Arkadaşlar bu arada ben ay Batur Alp ben benim tablette oynamıştı.
Hatırlıyorum.
Ona Diamond kılıç falan çıkmıştı arkadaşlar.
Aynen birinci de o yapmıştım ben bunu.
Aynen birinci olmuştu. Diamond Bot, Diamond şey çıkmıştı böyle.
Şu kızı kesersem süper.
Bu arada benim şey sıfırlanıyor.
Kesemiyorum. Kesemiyorum Allah. Allah.
Öldüm.
Öldüm. Her neyse bir el daha oynayalım arkadaşlar. Bu sefer olmadı ama. Bu arada arkadaşlar serverin I P'sini belki yazarım aşağıya. Hatta yazacağım, serverin I P'sini yazacağım da. Herkes biliyordur muhtemelen ya.
Abi nasıl düştüm? Ha birisi şuradan ok şey attı.
Snowbound'daymış bakalım. Ha tamam bak tam otuz saniye kala girdik. Tam zamanında girdik.
Neyse arkadaşlar. Ben şimdi yeniden gideyim. Bir, bir bölüm daha oynayayım. <laughs> Pardon ama.
Oğlum ben bir türlü yenemiyorum ya.
Hep yeniliyorum. Ha bak en sevdiğim.
Uç, uçak mı?
En sevdiğim be. Aynen uçak.
Uçak mı?
Bir de iyi yerde doğdum.
İyi lan uçak güzeldi.
Çünkü şu bak şurada şurada bayağı bir şey chest var.
Abo abo abo. İki tane demir demir haydi haydi haydi.
Ortaya koş. Ortadasın değil mi? Aa çubuk yok değil mi? Doğru.
Aynen çubuk yok oğlum ya. Bir de ben öldüm bir el daha oynuyorum şu an. Oğlum ya etme başına gelir demişler ya, inşallah bana da öyle olmaz. Çünkü ben zırh, zırhlı ama şey bir tane kılıçsız bir adamı kesmiştim.
Sen onu bir şey biliyor musun? Patates.
Yok onu bilmiyorum. Sen mi uydurdun?
Yanında bu arada Finn var.
Film mi?
Finn Jake.
Ha, Adventure Time'daki mi?
Anladın mı? Hı hı.
Hala izliyor musun sen onları?
Hayır.
Ben izliyorum ama.
Ha doğru, ben izliyordum. Öleceğim.
Artık boş zamanlarımda izliyorum yani. Tabi Hunger Games oynamaktan zaman bulabilirsem izliyorum.
Öldük arkadaşlar. Bir türlü ölüyoruz.
Oğlum sen hep ölüyorsun zaten ya. Sen yaşamak senin neyine ki oğlum? Sen öl git ya. Seni istemiyoruz burada.
Son son saniyede aldık.
Oo, manyak manyak manyak.
Sese geri gitti bu.
Abo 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 demir falan var abo. Oğlum tamam el bende el bende. on üç kişi de kalmışız. Tamam el bende. Kaç dakika olmuş? Bakalım dört dakika olmuş daha. Ne ara dört dakika oldu ya? Az bile olmuş bence yani ben on dakika falan olmuştur diyordum ya.
Oo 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 lav var lav. Lav var elimde yemin.
Yemin et. Ya oğlum biraz sessiz olsan.
Tamam.
İçeride annemgil var ya, onlar şey olmasın, rahatsız olmasın.
Hı, aynen. Doğru.
Oğlum inşallah kazanacağım ya.
Lav var ya.
Pek fazla birinci olamıyorum. Ya Miraç'la
Ya chest plate lazım bana.
ben şu an öyle bir setim ki oyun bende ya. Kesin. Kesin demeyeyim de muhtemelen yani. Bir de ağlıyormuş.
Ya abi ya şey.
Abo yukarı çıkabiliyor.
Kar topu çıkmadı bana. Kar topu çıkmadı.
Niye?
Çok kötü. Çok kötü oldu, kar topu çıkmadı ya.
Bu arada arkadaşlar son birkaç gün video gelmeyecek. Özür dilerim bu sebepten dolayı arkadaşlar. Erzincan'a gidiyoruz çünkü teyzemi, teyzemlere. O yüzden arkadaşlar bu ara pek video gelmeyecek.
Benim lag oldu lan.
Ne oldu lan? Miraçlar bizde bizde kaldı. Miraç bizde kaldığı için birkaç gün onunla birkaç video çekiyoruz. Arkadaşlar Miraç ta Muğla'nın Milas ilçesinde oturuyor. Bayağı evleri uzak. Yani ona da kanal açtım ben.
Hı, düzeldi. Aynen.
Beraber YouTuber'lık yapıyoruz işte. Yani üstünde chest var mı ki ya? Adam bekliyorum da aa, altta bir, bir kişi var. Onu keserim. De ya adama bir bakmak lazım ya. Kesmeyeceğim. Keseceğim. Keseceğim. Son kararım keseceğim. Aşağıya inip ağız göz keseceğim. Ağız göz keseceğim. Aynen çok mantıklı. Hı.
Abi toprak koyamadım.
Adam şu an binadan çıkıyor, adam ke ha çıkamadı.
Pardon arkadaşlar.
Abo. Abo adam beni keser kesiyor kesiyor kesti. Kesti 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 kesti.
Kesti.
Kesti kesti.
Gel sen de Skywars oynayalım ya.
Her neyse bitti. Evet Miraç devam ediyor.
Arkadaşlar kırk sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar annemin sesi geldi. Görüşmek üzere.